Selamlar, ben Semih. Bugün dünyada yapılmamış bir konsept yapacağız. Yani yapıldıysa da ben görmedim. Gerçek hayatta çekilişte oynayacağız. Oyunun içinde çekilişte oynarken size belli kategorilere göre kart seçtiriyor. Atak kartları, binalar gibi. Ama biz bayağı özgürce ve kategori olmadan kartları seçeceğiz. Ve bakalım bize maç kazandıracaklar mı? Bu arada daha çok böyle güzel içerik görmek isterseniz videoyu durdurup sadece bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hiç beklemeden kartlarımızı seçelim. Evet, çekilişli masamızdayız şu anda ve tabii ki de başlamadan önce birazcık kartları karıştırmak istiyorum. Ben videolarımı kurgu yapmıyorum ama ilk defa izleyen arkadaşlar olabilir. O yüzden de şöyle ufaktan karıştıralım. Video ilerledikçe daha da zorlaşacak. Çünkü seçtiğimiz bir kartı bir daha seçemeyeceğiz. Karşımıza çıkmayacak. O yüzden de saçma sapan kartlar sona kalabilir. Evet, o zaman ilk kartlarımızı seçelim. Buz ruhu mızraklı mı? Tabii ki de buz ruhunu alacağım. Çünkü daha fazla destede güzel gidiyor. İkinci kartımız geliyor. Tabii de Kraliyet Hayaleti çok sağlam bir kart. İskelet fıçısını ben çok beğenmiyorum. Evet, üçüncü kartımız geliyor. Tabii ki Tesla. Tesla oyundaki en iyi bina. Üstüne evrimi çok sağlam. Dördüncü kartımız depremli mezar taşımız. Zaten binamız var, o yüzden deprem alacağım. Yıldırımı, bomba kulesi mi? İkisi de var ama yıldırımı alacağım. Hani binamız da var, büyümüz de vardı. Olsun, iki büyüden çok zarar gelmez. Tabii ki de silahşör arkadaşlar burada. Yani defansımız var ya şu an inanılmaz sağlam. Umarım bir atak kartı çıkar bize şimdi. Pekka alırsam neyle destekleyeceğim yani sonuçta, o yüzden öfke alacağım. Bu destede bence fazla işe yaramaz Pekka. Sonrasında geliyor. Oh be, sonunda atak kartı çıktı. Tabii ki de iksir golemini alacağız. Çünkü buna mecburuz. Destemiz defansta çok sağlam, atakta garip bir deste oldu. Şimdi maça girmeden taktik düşünmemiz lazım. İksir golemini destekleyecek şifacı, gece atısı gibi hiçbir kart olmadığı için sadece savunma yapıp ki defansımız çok sağlam. Yıldırım ve depremle vursak belki öyle maçı yenebiliriz. Duruma göre sıkıştığımızda da iksir golemleriyle atağa başlarız. Evet, arkadan en ucuz kartlarımızla başlayabiliriz. Karşı tarafta hançer düşesi olması çok hoşuma gitti çünkü normalden daha az canı var. Yani büyülerle daha kolay kulesini yıkabiliriz. İksirimiz dolu, beklemeyelim, arkadan silahşörü bırakalım. Çok iyi yıldırım pozisyonu. Adam sende büyü varsa bende de var deyip zehir attı ama şöyle bir şey var. Yıldırımın hasarı çok yüksek. Hatta şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar size. Roket güçsüzleştirme almıştı. Kuleye vurduğu hasarı azaltılmıştı. Ve bunun üzerine logbait fıçı oyuncuları hemen yıldırıma dönmüştü. Çünkü hasarı rokete yakın. O yüzden de şu an biz acayip avantajlıyız. Hatta öfkemizi de sağlayalım. Oraya Tesla basalım. Havan bir tane vurduk kulemize ama problem değil. Küçük bir hasar. Kraliyet Hayalet'in çok güzel bir kart olmasının sebebi şu. Şimdi bu şövalyeyi kesecek ve görünmez olup sonra atak yapacak. Bir canı kalsa bile. Hatta bu yüzden Pekka oyuncuları onu sever. İksir avantajına geçirtir çünkü. Çok iyi, yine bir yıldırım pozisyonu.
Gerçekten bu maçta her şey bizim için yapboz parçası gibi. Yani cellat gördün mü yıldırım yapıştır. Havan gördün mü deprem yapıştır. Yarasa gördün mü öfke yapıştır. Yani her şey cuk oturmuş. Yarasa atabilir, o yüzden silahşörü biraz daha geriden bıraktım. Şövalyeyi sabitleyelim Tesla'yla. Çok iyi savunma. Bu adamın ters taraftan saldırması lazım. Çünkü her kulesinin arkasından kart attığında veya havanla saldırdığında büyülerle vuracağız. Ama tabii ortalama bir oyuncu bunu düşünemez. Yani hakaret olsun diye söylemiyorum. Herkes iyi oynamak zorunda değil çünkü. Evet bakın, aynı yönden oynama konusunda ısrar ettikçe yıldırımı yiyecek kafasına. Fark ettiyseniz bir kere bile iksir golemi atmadık. Silahşör orayı toparlasın. Fazla iksirimizi depreme dönüştürelim ve kulesine birazcık vuralım. Gene yıldırım yapıştıracağım. Evrimli Tesla resmen defansı sırtladı, gördünüz mü? Ben kartı seçerken de söylemiştim evrimi çok güçlü diye. Canı çok az kaldı, o yüzden büyülerimi döndürmeye devam ediyorum. İşte Clash Royale'de büyülerin önemi. Bir yıldırım hasarı daha. Cellat kulemize vursun, problem değil. Baya baya öndeyiz. Şimdi bütün büyülerimizi atsak bir anda bence maçı yenebiliriz. Arkadaşlar gördünüz mü? Tek bir yöne bağlı kalmanın, yani yanlış zamanda aynı yönden saldırmanın zararı budur. Adam sırf bu yüzden maçı kaybetti. Yıldırımı da çevirdim ama muhtemelen kuleyi almaz, o yüzden son bir deprem daha çevirelim. Ve iyi oyundu arkadaşlar. Bence bu maç şanslıydık. Bakalım ikinci maç şanslı olacak mıyız? Hadi güzel bir deste versin. Ben burada duvar yıkıcı alırım arkadaşlar. Duvar yıkıcının evrimi var. Yani evrimsiz kalmak kötü bir şey. Ben burada mızrakları alacağım. Güzel bir deste yapıyoruz gibi şu anda. Umarım böyle devam eder. Tabii ki de fişekçi. Fişekçi de sağlam bir kart. Haydi bakalım. <laughs> Ayna ayna. Herhalde sorabileceği en kötü soruyu sormuş olabilir. Ben burada uçan makineyi alacağım çünkü çok baskıcı bir destemiz var. Uçan makine hızlı ya, daha iyi baskı yapar. İskelet ordusu. Hani böyle o kadar saçma kartlar sormaya başladık ki. Aa, golem. Mecbur golem çünkü atak kartımız yok. Uçan makineyle güzel gider en azından.
Şövalye alacağım çünkü şövalye evrimi sağlam. Hadi bakalım. Deste garip oldu. Umarım çalışır. Şimdi taktik konuşma vakti. Ben bu desteğe baktığımda ne görüyorum? Golem arkası uçan makine yapabileceğimiz en iyi combo. Defansa fazla güvenmeyip agresif oynamamız lazım. Çünkü defansta binamız yok. İşte mini Pekka gibi tank eritici bir kartımız yok. Dikkatli oynayıp bu maçı koparalım. Duvar yıkıcılar destede çok sırıtıyor ya. Hiçbir işlevi yok. Golem destesinde ne yapayım ben duvar yıkıcıyı? Hani evrim olmasına rağmen evrimini kullanmıyorum şu an. Şövalye artı fişekçi evrimi aldım. Evet, bakalım adam ne oynuyormuş. Tamam, bu adam Remi eli destesi oynuyor. Yani büyülü okçu basabilir köprüden. O yüzden uçan makine attım. Rakibin desteği biliyoruz. En büyük zaafı büyük büyüsünün olmaması. O yüzden arkadan kafamıza göre kart bırakabiliyoruz. Destemizde iskelet ordusu olduğunu bilmiyor. O yüzden sürpriz olacak ona şu anda. Kasırga atarsa da mızrakla atarız hızlıca. Bu adam en klasik Remeli destesini oynamıyormuş. Yani madenci yerine köstebek almış. Şu anda elinde köstebek olmadığı için bize saldıramayacak golem attığımızda. Evet, yan kartlarla saldırmaya çalışıyor. Ama bu elinde patlayabilir rakibin. Bütün iksiri sahaya attı. Bunun sonrası rakip için fena olacak. Bir de golem arkası uçan makine yapıştıralım. Uçan makineyi öldürecek bir büyü, kesecek bir mega minyon tarzı kart, hiçbir şey yok. Uçan makinenin hasarı o kadar az ki adam kartı oyalayarak savundu. Mızrakla atalım, hiç hasar yemeyelim. İyi tarafından bakalım, en azından rakipten daha fazla vurduk. Artık 2x'e doğru giriyoruz. Tomruğunu kullandığı için köprüden duvar yıkıcı bastım. Hemen fişekçimizi döndürelim. Evrimli iskeletle şaka olmaz. Üzerimize büyülü okçu gelirken golem basmak çok büyük risk. O yüzden şövalye bırakalım. Şöyle uzağa doğru bir golem bırakalım. Kasırga atıp da bütün kartlarımıza vurmasın büyülü okçuyla. Büyük büyümüz yok ki, hiçbir büyülü okçuyu öldüremiyoruz. Ben gidiyorum öbür tarafa. Çok daraldı oyun arkadaşlar. <laughs> İnanılmaz daraldı şu an bizim için. Fişekçiyi öbür taraftan bırakalım.
Aha, uçan makine kuleye vuruyor. Bir daha basacağım golem köprüden çünkü bomba kulesi elle değil. Golem arkası golem arkası golem en sevdiğim taktiklerden bir tanesi. Her sabah yaparım. Golem o kuleyi alacak. Bu adamın kurtuluşu yok. 3 golemi savunamaz. Yok, evrim iskelet bile kurtarmaz yani. Çok iyi galibiyet, maç baya yakındı. Ne olur 3. deste güzel gelsin. İlk seçimimiz geliyor. Tabii ki de balıkçı diyeceğim. Balıkçıyı doğru yerde atarsanız baya bir iksir kazandırıyor. Ben burada büyülü okçu diyeceğim. Çünkü reddettiğimiz baya bir bina vardı. Onlar karşımıza çıkarlar tekrar. Dev seçeceğim arkadaşlar. Dondurma çöp kart. Atak kartımız var, o yüzden kartopunu alalım. Aa, bence goblinleri alalım. Balıkçıyla çekip goblinlerle bir anda indirebiliyorsunuz. Öyle bir taktik var. Bence dev arkası minyonlar daha güzel gider. Şu an deste harbi iyi gidiyor. Vay, dev mezarlık taktiği yapacağız. Vay be. Herhalde bize çıkan en iyi deste bu olabilir. Son kartımız hadi varil olsun arkadaşlar. Atak kartımız var çünkü. Evet var ya, şu ana kadar hakikaten en iyi deste bu oldu. Hadi oynayalım. Tek sıkıntı destede evrim yok ama dev mezarlıkta saldıracağız bir şekilde. Direkt kartopuyla başlayalım. Bu desteyle oynayasım geldi şu an. Güzel. Fıçıya karşı varilimiz var. Duruma göre de kartopumuz var. Adam bana anti sinemajisi atıyor ama şu an hiçbir şey belli değil yani. Sadece bir kartopu varille öyle anti olunmuyor. Şimdi sürpriz faktörümüzü kullanalım. Köprüden büyülü okçu basacağım çünkü büyülü okçum olduğunu bilmiyor. Mükemmel büyülü okçu. Maça sağlam hasarla başladık ama sürpriz faktörünü kullandığımız için bir daha köprüden büyülü okçu yemeyebilir rakip. Rakip belli ki bu yeni çıkan o prens evrimi fıçı destesini oynuyor. İnanılmaz güçlü bir deste.
Let's go.
Prensesi öldürecek hiçbir şeyimiz yok. Rakibin fıçısını minyonlarla savunacağım ki varil elimize kalsın. Şimdi sallayabiliriz varili. Adam barbar varilini çıkarttığımızı görüp nasıl da saldırıyor. Maçın başında adam bir varil görünce hemen antisin demişti ama kendisi var ya inanılmaz anti.
Yay.
Prensesi öldürecek hiçbir şeyimiz yok. Dart Goblin'i öldürecek hiçbir şeyimiz yok. Kartopu tek başına öldürmüyor. Varil de oraya uzanmıyor. Elimizden geleni yapalım.
Adamın hata yapmasını bekleyeceğim. Defansif mezarlık basalım. Mezarlık şu anda bizim elimize yük. Çünkü atamıyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Dev mezarlık yaptığımızda adam çeteyle dartla çok rahat savunacak mezarlığı. Arkadan büyülü okçu basalım. Bizim tek artımız rakibin de büyük büyüsü olmaması, böylece büyülü okçumuzu çalıştırmamız. Çok dikkatli bakmak lazım evrimi fıçıya. Siz yorumlarda itiraz edince baktım, hakikaten üstten giden fıçı gerçek fıçıymış. Defansif dev atmak zorundayız. Ne kadar çok büyülü okçu basabilirsek o kadar iyiyiz. En büyük kozumuz büyülü okçu. Kartlarımız güzel yığıldı. Büyülü okçumuz da var. Devle saldırmanın tam vakti. Hatta kartları yığıyorum büyüsü olmadığı için. Agresifliği abartmayıp arkadan çıkmaya devam etmemiz lazım. Eğer böyle yaparsanız iksir avantajınızı korumaya devam edersiniz. Devle bir daha atağa çıkalım. Yok, mezarlık burada gitmez. İki tane büyülü okçu atıp öne dev atalım. Artık son şanslarımız. Dev mezarlıkla direkt girmeye çalışacağım.
Yok, kartları çok fena yığıldı. Bu maç burada bitti arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, maç çok keyifliydi çünkü bir sürü blokçu attık. Blokçuyla oynamak çok zevkli zaten. En zevkli kısma geldik. Bomba kulesi alacağım çünkü bomba kulesi oynamayalı bayağı olmuştu, özlemişim kartı. Binamız var, o yüzden gece alıyoruz. Domuzcuklar sağlam atak kartı. Dondurmayı tabii ki de almayacağım arkadaşlar. Harbi şu an iyi gidiyoruz. Destemiz hızlı olsun diye iskelet aldım. Hem evrimi de var. Burada çarpma alacağım. Bunu ben de kendimden beklemezdim. Atıcıyı çok seviyorum çünkü ama çarpmanın evrimi var. Havaya karşı zayıfız, o yüzden ben yarasa alacağım. Karşıya tazı gelirse ayva yeriz çünkü. Bence hızlı bir deste oynayalım. Hiç ağırlaştırmayan desteği, o yüzden haydut aldım. Son kartlarımız. Ooo, bence hadi bir değişiklik olsun. Üst silahşör oynamayalı bayağı olmuştu. Haydi arkadaşlar oynarız bununla. Yalan yok, desteği çok beğendim. Taktiğimiz belli. Üst silahşörü arkadan böleceğiz. Sonra köprüden de domuzcukları bölüp iki taraflı saldıracağız. Bence çok keyifli olacak oynaması. Arkadan haydutla başlayalım. Neden bilmiyorum ama ne zaman haydut oynasam her zaman başlangıç eline elime geliyor. Hani böyle başlangıç eline gelme olasılığı mı arttırdılar acaba diye düşünüyorum artık, o kadar. İskelet atabilir, o yüzden çarpma atıyorum oraya. Vay, adam herhalde çarpma atacağımı tahmin edip öbür tarafa attı. Bomba kulesiyle öldürebiliriz köstebeği. Hayatımda attığım en iyi bomba kulelerinden bir tanesi olabilir. Çok fazla çalıştı orada. Köprüden basalım haydut'u çünkü yakın menzil kartı şövalyeyi çıkarttı. Evet, Tesla atmak zorunda kaldı belki haydut basınca. Yani ne demek oluyor? Binası eline değilse domuzcuklarla saldırabiliriz. Şu Tesla'nın yıkılmasını bekliyorum. İskeletler atarsa çarpmam hazır. Evet, adamda goblin yıkıcı var, domuzcuklara karşı çok güçlü. Bir de destesi hızlı olduğu için 3 silahşörümüze böyle hızlı hızlı zehir döndürebilir. Zor maç ama yenme ihtimalimiz var. Şövalye yok diye elinde haydut bastım köprüden. Döndürmeyi başardı. Evrim iskeleti burada basarsanız bu tarz durumlarda kuleye çok yakın olduğu için çok tehlikeli oluyor. Domuzcukla saldıralım, arkasına yarasa atalım çünkü yarasayı savunmakta zorlanacak.
Goblin yıkıcı köprüye en yakın yerde savunmaya çalışıyorum. Böylece koşu mesafesini arttırıyoruz. Daha kolay öldürüyoruz. O zaman bence 3 silahşörle ilk atağımıza çıkabiliriz. 2x geldi. 3 silahşörü sol tarafa ağırlıklı atıyorum. Çünkü sol kulemizin canı daha fazla. Bizim şu an dikimize saldırıyor. Bu kötü bir şey onun için. Silahşörümüz çok güzel değer kazandı. Domuzcukları bölelim, tanklayalım 3 silahşörümüzü. Haydutla baskıyı devam ettirelim. Atağı fazla abartmayıp arkadan yeni bir atak daha başlayalım. Rakip hala dikimize saldırıyor. Tomruğunu solda kullandı. İskeletlerimiz vurabilir. Aha, yakalandı. Burada bitti arkadaşlar. Oynaması çok keyifliydi bu arada. O zaman son bir maç daha yapalım. Geliyor. Bence kasırgayı alalım. Kasırga benim zaten en sevdiğim kartlardan bir tanesi. Şok birini de ben seviyorum. Cellat kasırga çok güzel gider. Şu an defansımız sağlam ellerde. Top da çok defansif bir karttır. Lütfen bundan sonra atak için bir şeyler çıksın, yoksa ayva yiyeceğiz. Tamam, hadi çok sıkıştık diyelim, roket döndürerek maçı yenebiliriz. Mini Pekka almamız lazım çünkü yakından vuran hiçbir şeyimiz yok. Çete alacağım ben arkadaşlar. Pekka da bu desteğe gitmez yani. Ve bence Mega Minyon tabii ki de arkadaşlar. İyileştirici ruhunu almayalım. Evet, böyle bir deste oldu. Arkadaşlar seçerken ben tam farkına varamamışım durumun ama yani atak kartı yok, evrim yok, sadece savunup vurabiliyorsan roketle vuracaksın falan. En zor maç bizi bekliyor. Duvar yıkıcı görmezden gelemeyiz. Eğer bu maçı sadece roket döndürerek yenmeye çalışacaksak hiçbir hasar kabul edilemez. Belki çetemizin mızrakları falan vurabilir. Kasırgayla çekelim. Ya Mega Minyon dayanmadı. Bunu görmemiş gibi davranalım. Ana kulemizi açmamız lazım. Defans da bize çok yardımcı olacak. Zaten tamamen defans odaklı bir deste oynuyoruz.
Adam gördüğüm kadarıyla muhafız bait destesi oynuyor. Yani bizi kurtaracak kart cellat arkadaşlar. Hasar almamaya devam. Ama şöyle bir gerçek de var. Eğer hasar almayacağım diye oynarsanız bazen fazla iksir kullanmış olup yakalanabiliyorsunuz. Adam bizden 4 iksir üstün. Muhafız attığında bizim 6 iksirimiz vardı. Oradan anladım. Cellatla bir tarafı kapatalım. Sonra diğer tarafa odaklanalım. Güzel savunma. Hadi mızraklılar kuleye vurun. İki mızraklıya bile muhtacız şu anda. Bravo be. O goblinlere iksir kullanamayız arkadaşlar. Hayır. Kasırga atarken bile rakibin kulesine değdirmeye çalışıyorum. Hiç iki tane mızraklı vuruşuna sevineceğim aklıma gelmezdi. Bir taraf yine cellata emanet. Şok birliğine diğer tarafa emanet edelim. Bildiğim kadarıyla büyük büyüsü yok. Yani boşluğu var, o yüzden öldüremez şok birliğimizi kolay kolay. Fişekçi atar diye şöyle mega minyonu bırakalım. Çeteyle basmamız lazım. Bence agresif oynadı. Bravo, mızraklılar kuleye vurdu. Artık 2x'teyiz. Bu demek oluyor ki adam daha ağır saldırabilir bize. Ama bir yandan da biz iksir karına geçersek roketi basabiliriz. Öyle bir hakkımız olacak bundan sonra. Şok birliğimizi iyice geriden atmamız lazım. Kaza kurşunu kulemize vurmasın fişekçinin vuruşu. Roket basamadık diye hiç üzülmüyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda öndeyiz. Bu bile başarı şu anda. Destede en güvendiğim adam kesinlikle cellat. En önemli konuma attım cellatı sol tarafa yani. Çok iyi savunma ama burada roket atamayız. Çünkü gözle görülür bir iksir karımız yok. Yavaş yavaş geri düşüyoruz. Şu zamana kadar savunmayı nasıl yaptıysak öyle yapmaya devam edelim çünkü iyi tutuyoruz.
Atak kartsız oynamak çok zor. Yine önemli tarafta cellatı görevlendiriyorum. Fişekçinin vuruşlarını yememek için önden Mega Minyon atmak çok önemli. Rakibin kulemize boşluk artı oklar atacağını hesaba katarsak şu anda iki tane roket döndürmemiz lazım. Fazla zamanımız kalmadı. Bence 30 saniye döndürebiliriz. Of, çok yakındı. Bugün nedense hep kötü destelerle kazandık. Ve en önemlisi de bayağı zevkli bir videoydu bence. Eğer güzel bir beğeni, hani güzel yorumlarda atabilirseniz devamı gelir arkadaşlar, mutlaka gelir. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.